Enneagram Tip 5, araştırmacı yani gözlemci insanlar. Bu insanlar bilgili, zeki, objektif, anlayışlı ve her daim araştıran insanlardır. Ne zaman ki nötr bilinç seviyesinden uzaklaştılar, işte o zaman kaygılı ve kibirli olabilirler. Temel motivasyonları her zaman bilgi edinmek, donanımlı olmak ve bu sayede kendisini korumaktır. İşte bu nedenle ne zaman ki gerçek dünyada kendilerini yetersiz hissettiler, o zaman kendi kabuğuna çekilir, kendini izole eder ve dünyadan kopuk hissedebilirler. Her zaman araştırmayı, okumayı çok severler, her türlü bilgiye bir şekilde ulaşırlar ve kendilerini daha donanımlı hale getirirler. Ama eğer bir konuda yetersiz veya korku hissederlerse kendi duygularına bile kendilerini kapatır, izole edebilirler. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.